Evet, değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, ALYA Emlak olarak bugün sizlere iki bin sekiz yüz metrekare <clears throat> alana sahip bir bağ çekmeye geldik. Fakat şuna değinmek istiyorum yerimize girmeden önce. Ee, yerimiz bağ niteliğinde ama içerisinde öyle bir üzüm bağı ya da arkamda görmüş olduğunuz gibi zeytinlik yok. Birkaç tane incir ve üzüm şey var, erik ağacı var. Önce onu söyleyeyim. Yerimiz kadastro yoluna cepheli. Aynı anda yerimizin bitiş noktası da uçsuz bucaksız bir meraya açılıyor. Yerimizden şu şekilde şuradan arkaya geçtiğinizde komple mera. Devlet arazisi diyebiliriz bilmeyenler için. Buraya sizler de böyle zeytin ekebilir, kiraz ekebilir, erik, incir vesaire dikebilirsiniz meyveleri. Meyve değil mi Murat abi? Hep sen kızıyorsun. Evet, meyveleri dikebilirsiniz. Ee, daha başka yerimizin <clears throat> özelliklerinden bahsedecek olursak. Şimdi e, aşağıdan yukarıya doğru geldik. Yerimiz bağların en sonunda. En son tarlası. Aşağı yukarı. Neredeyiz bu arada? Manyas Hamamlı'dayız. En son tarlası ve en büyük arazisi. Normalde buradaki bağlar yüz otuz metrekare, beş yüz, yedi yüz, dört yüz, bir, bir buçuk diyelim. Az sonra bir tane de küçük bir yer çekeceğiz. Her bütçeye göre yerimiz var. Burası en büyük yer. iki bin sekiz yüz metrekare. Neredeyse üç, üç dönüm. Ve yer gayet güzel. İçerisinde istediğinizi yapabilirsiniz. Bir bağ evi yapabilirsiniz. Artı Murat abimi şöyle davet ediyorum. Şöyle geçip aşağıda da bütün göl manzarasını göstermesini isteyeceğim. Bu şu an çekmiş olduğu yer Murat abinin kadastro yolunun devamı. Hemen bana doğru döndüğünde Murat abim şöyle gösterelim. Az sonra sizler için, e, çekeceğimiz yer. Bu arada ayakkabılarımı çıkarttım değerli izleyenler. otuz sekiz derece sıcaklığının altında video çekiyoruz. Normalde bugün, e, tapularımızı yaptık. Bugün üç tane tapumuz vardı. Dükkandan, e, çıkmamayı düşündük ama baktık videomuz da kalmadı. O yüzden çıktık. Yerimiz arkamız şurası. Kadastro yolumuz, arabayı gördüğünüz yer kadastro yolumuz.
Bağların en üstünde, en zirvede, havadar, ferah bir yer, basık bir yer değil. Yani biraz puslu olmasına rağmen evet, şu an kadrajda görmüş olduğunuz arabanın geçtiği yer bu arada Manyas Gönen Otoyolu. Şöyle göstereyim. Nasıl yapabiliriz Murat abi?
Yakın olduğu için olmuyor.
Evet, çok yakın olduğu için sen nereye çektin?
Gölü göstermeye çalışıyorum.
Evet, şurası göl. Evet, şu an gözüküyor değil mi Murat abi? Deniz gibi gözükse de çıplak göze daha güzel bir görüntüsü var ve manzarası var. Ee, şimdi yerimiz, arabamızda bir daha gösterdik. Yerimizi şöyle bir dolaşacağız. Ama öncelikle şunu, e, şuna değinmek istiyorum. Niteliği bağ olduğu için. Geçen gün bir bağ koymuştuk internete. Neredeydi Murat abi? Börülce Ağaç'taydı. Koyduğumuz gibi de bir kapora aldık yere. Mal sahibini de aradık. Kaporasını alıyoruz diye. Tamam dediği halde on dakika sonra vazgeçti. Satıştan kaldırıldı. Biz de YouTube'da vazgeçti diye belirttik. Fakat haliyle kaporayı gönderen arkadaş başkasından mı sattık? Biz öyle insanlar değiliz. Buradan ona çok selam iletiyorum. Ee, yeni çekeceğimiz bağları da ilk önce ona atacağız dedik. İstemedi kendisi. Direkt satışa sunacağız. Yani bazen satıcılarda da vazgeçme olabiliyor. Nasıl alıcıda oluyorsa. Yani bunlara, e, bunlar, bunlara çok kez şahit olduk. Murat abim, sen de şahit oldun. Şimdi bu arkadaş, yani burayı getiren arkadaş, buranın fiyatı diğer bağlara göre bir tık e, yüksek demeyelim de üstte. Neden? Yer büyük, en üstte bütün her yeri görüyor. O da haklı. Baraj manzarası, şey, göl manzarasını da görüyor. Arkadaş şu an kamera arkasında buranın fiyatında indirim sağlanacak mı?
Yapacağız abi. Yapacak abi.
Sözünü veriyor mu?
Sözüm söz abi.
Tamam arkadaşlar, duydunuz, ismini de yorumlara yazarım. Fiyatta yardımcı olacağız. Bu arada fiyatı da daha önce gösterdiğim gibi daha fazla butonuna bastığınızda açıklama bölümünde yerin bütün detayları ve fiyatı görebilirsiniz. Lafı çok... Bu şekilde Murat abim şöyle bir göstersin yerimizi. sıfır beşe alalım Murat abi şöyle. Sınırlarımız zaten artık herhangi bir çit olmasa da belli. Bunda da çit yok. Bakın yan tarafımız. Tanıdık mı bu? Yiyebilir miyiz? Yiyebiliriz dedi. Vallahi değerli izleyenler de tadını canını çektiriyoruz ama bakın ne güzel bardacık yeri. Murat abi. Yani siz de böyle şeyler ekip burada. Vallahi buradan çok güzelmiş manzara abi, göstersene. Evet, manzara gerçekten güzel. Fiyatta da arkadaş söz verdi. Yapmazsa numarasını veririm, direkt onda görüşürsünüz. Söz verdiniz dersiniz.
Evet, manzaramız güzel. Çok güzel havalar. otuz sekiz derece sıcaklık olduğu halde bugün yani yerimiz güzel. Ee, burada elektrik yok. Su yok. Yakınında su varmış değerli izleyenler. Ayrıca buraya bir e, şey koyduğunuzda ne derler ona? Depo koyduğunuzda tankerle de doldurabilirsiniz. Yani meyvenizi sulamak için. Evet. Yerimiz bu, tamamen yeşil ve dümdüz top sahası gibi olan yerimiz. iki bin sekiz yüz metrekare bakın. Demek ki burada ya seviyorlar ya da buranın havasını seviyor. Şöyle.
Güzel erikler var gerçekten.
Bunların da sertlerini yemek lazım. <laughs> Murat abi. <laughs> Sana da alıyorum, merak etme.
Sen fazla yeme bence.
Ben yemiyorum, sana sıkıntı oluyor. Evet. Tam ortasında bir incir ağacımız var. Şu kenarlarda da incir ağaçları var. Yan komşumuzun bardacık yeri de böyle sınırın tam ortasında, bizim tarafa doğru düşenlerden yersiniz. Ama tavsiyemdir, siz de bir şeyler ekin buraya. Evet, iki bin sekiz yüz metrekare bu yeri bir de drone ile göstereceğim. Manyas Hamamlı'da. Hatta ve hatta ada parselini paylaşabiliriz. yüz otuza altmış altı parsel. Konumu çok güzel. Tamamı gölü gören, manzaralı, havadar, bağ vasfında bağ evi yapabileceğiniz, e, konteyner, tin house koyabileceğiniz çok güzel bir yer. Şu üstte evinizi yaptığınızda buraya da meyvemiz, meyve mi ekersiniz, dikersiniz. E, yazlık ürün yaparsınız. E, şey, su tankeri koyduğunuzda damlama sistemini de çekersiniz. Burada her şey olur. Zeytin de olur. Böyle meyve de olur. Evet, bu yerin şu aşağı kısmını da gösterelim Murat abi. Gerçekten yer hoşuma gitti. Şey gibi böyle dikdörtgen top sahasını andıran <clears throat> bir görüntüsü var. Üfül üfül. Şimdi burayı bir de drone ile göstereceğim. Aynı anda e, yerimizin az aşağısında bir küçük bağ çekmeye gidiyoruz. Daha sonra da onu çekeceğiz bugün. iki üç tane daha yerimiz var, bakalım. İlk kim davranacak demiştik geçen de. E, satılan yerlerimiz yeni sahiplerine ulaştı. Birini Hatay'dan abimize verdik. Biri Adana'ya gitti. Biri İstanbul'a gitti. Biri İzmir'e gitti. Bir tanesi caydı. Yani beş tane yer çekmiştik. Dördünü verdik. Evet. Hamamlı'dan sevgiler, saygılar. Yerimizin kenarında bulunan şöyle incir ağacının yanından videoyu bitirelim. Yalnız bitirmeden önce Murat abi, burası fazlasıyla yeşillik. Burada suya kayda değer bir şey olabilir. E, hatta evet.
Böyle birkaç metre kazılsın gibi duruyor.
Burada da kabaklar yetişmiş. Daha önceki senelerden muhtemelen. Sanki burada bir kuyu var gibi ama onu bir öğreniriz. Detaya yazarız.
Biraz işimiz acele, beş altı tane yer çekeceğiz. Evet, dediğim gibi Hamamlı'dan iki bin sekiz yüz metrekare bağ vasfındaki bu dümdüz top sahası gibi olan yerden Murat abim ve ben Emrah Çil saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, fiyat olarak fiyatta yardımcı olacağımızı, yardımcı olacağını arkadaş da arkadan seslendi. Bakalım, bu yer gerçekten güzel. Elinizi e, çabuk tutun. Hemen bir yer alın. Fiyatlar tekrar yürümeye başladı. E, gönül ister ki fiyatlar uygun kalsın. Herkes her yeri alsın ama fiyatlar yürüyor değerli izleyenler. Aynı dolar euro gibi. Kusura bakmayın, bunu söylemek zorundayım. Elinizi çabuk tutun. Sevgiler, saygılar, tekrar son kez söylüyorum. Hoşça kalın. Drone görüntüsünde görüşmek üzere.